Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize iyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Dün özel bir durum olduğu için video paylaşamadım arkadaşlar. Çok mail atmışsınız. Çok ekstrem durumlar olmadığı sürece arkadaşlar her gün sizlerle birlikte burada video paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi BTC'de bazı önemli olaylar söz konusu ki bana göre önemlidir. Bunları dinlemeniz sizlerin çok ama çok faydasına olacaktır. Kesintisiz izlemeniz gerekiyor. Dominans ve BTC arasındaki bu korelasyon, özellikle anlatacağım korelasyonda altcoin'lerde belli oranlarda geri çekilmeler ve ardından daha sert yükselişler gelebilme ihtimali olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Bu yüzden videoyu kesintisiz bir şekilde izlerseniz sizlerin büyük faydasına olabileceğini düşünüyorum ben. Ve son dönemde arkadaşlar sizleri uyardığım coinlerin birçoğu gerçekten mükemmel hareketlilikler gerçekleştirdi. En son HNT ile BNB sizlerle paylaşmıştım ki %40'lar 45'ler HNT hala bugün yükselişine devam eden coinler arasında. Ve en son arkadaşlar NEO için sizleri uyardıktan sonra NEO'da da belli hareketler gelmişti. Sizleri KNC için de uyarmıştım. Çünkü KNC de gerçek anlamda HNT ve KNC'ye dikkat diye bakın şurada bir hafta içerisinde bir video paylaşmıştım. Akabinde KNC'yi tekrar sizlerle paylaştım ve orada özellikle önemli bir formasyon vardı. Ve bu formasyonda gerçek manada önemli bir hareketlilik gelme ihtimali vardı arkadaşlar. Ve KNC de bunu gerçekleştiren coinlerden biri oldu. Şu an için BTC hareketiyle beraber belli miktarlarda geri çekilmeler yaşanmış olsa bile şu görmüş olduğumuz hareketlilikler sonrası özellikle yeşil bölgeden sonra altı stop olmak kaydıyla günlük bazda sizlere söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi %48'lere varan mükemmel bir hareketlilik geldi. Tekrar bir kırılım retest buralarda gelip gidebilir. Sonra BTC hareketi sonrasında <clears throat> tekrardan devam edebilir. Burada görmüş olduğunuz gibi bu alanda özellikle mavi alan 3.58 alanı benim için değerliydi. Üzerine yineleme yapsa bile kapanış gelmedi. Eğer bu bölge geçirirse arkadaşlar kademeli bir şekilde takibe devam edebilirsiniz. Şu an için özellikle 4 saatliklerde 3.2 bölgesi arkadaşlar stop olarak değerlendirilebilecek bölgeler arasında. Şimdi arkadaşlar buradan hemen BTC'ye geçeceğim. Sonra birkaç tane daha altcoin sizler için detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağım. Bakın Bitcoin paritesine gittiğimiz zaman günlük baza geçeceğim ki günlük bazda daha önce sizlere uyarmış olduğum bir bölge vardı. Bakın indikatörün bana vermiş olduğu bölge daha önce söylemiştim 59.400 bölgeleri. 1, 2, 3, 4, 5. gündür deniyor. Bu bölgeyi geçemediği sürece arkadaşlar aşağı yönlü bir baskı gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. 4 saatlikte tehlikeli olan bir durum söz konusu. Bakın kullanmış olduğum Fibonacci ortalaması kırıldı. Kırıldıktan sonra retest. Şu an için şurada şu görmüş olduğumuz diğer indikatörün bana vermiş olduğu bölge 58.400 bölgesi. 4 saatliklerde bu bölge önemli. Eğer bu bölge kırılırsa arkadaşlar 2 saatliklerde özellikle çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Burada turuncu alan arkadaşlar 56.551 bölgesi. Burada kademeli olarak şöyle belirtmek gerekirse 58.357 bölgesi kırılırsa 57.724 bölgesi bizim için önemli bir destek bölgesi. Burası kırılırsa 56.551 ve akabinde bakın düşen trend çizgimiz vardı ve kanalın üst bölgesi ve bu her geçen gün aşağı yönlü hareket gerçekleştiriyor. O da şu an için 55.500 bölgesinde. Bu bölgeler kademeli olarak takip edilebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Özellikle 57.000 bölgesi kırılırsa yani 57.700 bölgeleri biraz daha hareketlilik farklılaşabilir. Burada dikkat etmemiz gereken diğer bir unsur ise arkadaşlar bakın şimdi trend çizgisi açısından değerlendirdiğimiz zaman bakın şu trend kırılmış. Şuradaki trend de şu an için kırılmış ve retest edilmiş. Burada sadece şu an için şu görmüş olduğumuz trend takip edilebilir. Yani şu görmüş olduğumuz bölge. O açıdan dikkat etmek gerektiğinden vurguluyorum zaten sizlere. Yani 57.700 bölgeleri, 57.900 bölgeleri kısa vadede test edilebilir arkadaşlar. Ama şu an için benim direnç bölgem gerçekten önemli, 58.300 bölgesi. Bu bölge kırılmadan aşağı yönlü daha sert. Özellikle 57.700 bölgesi de zaten bölgede önemli bir destek. O bölgelere dikkat etmekte fayda var. Olur da kırılırsa altcoin'lerde bir süre farklılıklar görebiliriz. Neden? Şimdi hemen buradan dominansa geçeceğim. Çok önemli bir ayrıntı söz konusu. Bakın arkadaşlar dominansta söylemiş olduğum bölge haftalıkta kırılmıştı. Hemen haftalıkta inceleyeceğim ki bu altcoin'ler için aslında mükemmel bir olay. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Bakın retest'ten sonra aşağı yönlü ve aşağı yönlü gelirken EOS'ta diğer coin'lerde gerçek manada güzel hareketlilikler yakalamıştık. Şimdi burada bu alan kırıldı. Kırıldıktan sonra retest mükemmel nokta atışı ve yeşil alan şu an için haftalık bazda 58.85 bölgesine gelmiş durumda. Ama günlük bazda bu alan kırılmış. Aynı zamanda indikatörün bana vermiş olduğu destek bölgesi kırılmış ve retest ediliyor arkadaşlar. Şimdi retest günlerinde gelgitlerin olması gayet doğal bir olay. Daha önce bu retest olayını sizlere detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bu özellikle eğer bu retest bu bölgelerde konfirme olabilirse arkadaşlar yarın aşağı yönlü tekrardan bir hareketlilik. Tabii ki Bitcoin'de belli oranlarda geri çekilmeler olsa bile bizim için tek bir kural var arkadaşlar. BTC'nin volatil bir şekilde hareket etmemesi. BTC %1, %1,5, %2 hareketler yapsa bile gün içerisinde gelgitler sadece bu alanda kalırsa bu altcoin'lerdeki hareketliliği bitirmez. Öncelikle bu önemli. Altcoin'lerde gerçek manada bu alan haftalık bazda da kırılacaksa arkadaşlar, daha önce de sizlere belirttiğim gibi gerçek manada çok ama çok büyük ralliler görme ihtimalimiz çok yüksek. Bunu iyi bilmek gerekiyor diye düşünüyorum ben ve iyi takip etmek gerekiyor. Tabii ki bunların hiçbiri kesinlik ifade etmez. Sadece belli oranlarda, belli korelasyonlarla, teknik analizle birlikte bunları takip edeceğiz. Ve Bitcoin'le dominansın yaptığı hareketi, Ethereum BTC paritesinin yapmış olduğu etkiler sonucunda altcoin'lere oluşabilecek hareketlilikleri sadece tahmin etmeye çalışıyoruz sizlerle birlikte. Ve görmüş olduğumuz bu hareketlilik önemli bir hareketliliktir.
Gerçekten bu haftadan sonra Nisan ayının bizler için çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Bu haftaki kapanış gerçek manada, yani kapanış bana göre çok ama çok önemli. Ve yarınki kapanıştan sonra bir şeyleri biraz daha net konuşabilme ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Bitcoin'le beraber geri çekilmeler yaşanırken özellikle dominans da yukarı yönlü gittiği zaman bizim için en berbat senaryodur. Ve bu senaryo doğrultusunda da görmüş olduğunuz gibi altcoin'lerde ezilmeler yaşanıyor ki bu doğaldır. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Hemen bazı altcoin'leri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. EOS'a geçmek istiyorum. EOS'ta arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz Tobo formasyonundan sonra sizlere yapmış olduğum paylaşım ki kırılım kırmızı alan aşağı yönlü kırılmadı. Sizlere yapmış olduğum paylaşımdan sonra %58'lik bir hareket ki bu sadece 4 gün içerisinde gelmiş bir hareket ki bana göre mükemmel bir hareket. Burada kırmızı alana dikkat etmek gerekir. Aynı zamanda Fibonacci ortalamamın geçmiş olduğu 5.22 bölgesine dikkat etmek gerekir. Kırmızı alan kırılırsa eğer aşağı yönlü şu görmüş olduğumuz alana kadar bir iğneleme görme ihtimalimiz olabilir 5.22 bölgesine doğru. Bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse tekrardan tepkiyle kırmızı alana gidebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Özellikle günlükte kırmızı alanın geçilip geçilmeyeceğinin bana göre iyi takip edilmesi bizler için önemli arkadaşlar ve iyi dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok volatil hareketler söz konusu. Ethereum'a geçmek istiyorum. Ethereum'da da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlere yapmış olduğum paylaşımdan sonra onda da arkadaşlar %21'lere varan hareketlilikler gördük. Güzel. 2100 bölgesi benim için önemliydi. Bu bölge üzerinde kalamadı. Günlükte önemli olan bir detay arkadaşlar. Bakın şurada daha önce yapmış olduğu bir tepe bölgesi söz konusu. Bu bölgede zaten 2000 nereden geçiyor? Hemen bakalım. 2042 bölgesinden geçiyor. Bu tepe bölgesini kırdı ve bugün retest ediyor. Eğer bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse yarın tekrardan diğer destek ve direnç bölgelerine doğru yeniden hareket edebilme ihtimali var ki benim için burada özellikle 2106 bölgesi var arkadaşlar. Bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse kademe olarak tekrardan yukarı yönlü yeni bir hamle gerçekleştirebilme ihtimali olabilir. Destek ve dirençler doğrultusunda stoplu bir şekilde, özellikle stoplu bir şekilde takipte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Litecoin'e geçmek istiyorum tekrardan. Arkadaşlar Litecoin'de özellikle sizlere belirtmiş olduğum bir alan vardı ve bu alanda özellikle bakın şurada büyük bir üçgen formasyonu söz konusuydu. Bu bölgeyi kırdı, retest, şu an için BTC hareketiyle beraber bir miktar geri çekilme söz konusu ve burada Fibonacci ortalamasıyla 200 psikolojik fiyatı burada çok önemli. Şu an için bu bölge üzerinde kalmayı başarabilmiş durumda. Bu bölge üzerinde kalabilirse tekrardan yukarı yönlü bu bölgeyi kırmaya çalışabilir. Günlüğe geldiğimiz zaman bakın burada benim için en önemli olan özelliklerden birisi, hemen şurayı sileyim arkadaşlar. Bakın günlükte turuncu alan kırıldı, retest ve yukarı yönlü hamlesini gerçekleştirdi. 211 bölgesini normalde kırdı ama bakın burada indikatörün bana direnç açtığı bir bölge var. Bakın bu bölge tam olarak neresi? Küçük yeşil bir çizgi var arkadaşlar. 213.77 bölgesi. Benim için artık bu saatten sonra o bölge çok daha önemli bölgedir. Günlükte o bölgeyi kırar, retest ederse yukarı yönlü daha rahat takip edilebilir arkadaşlar. NEO'ya geçelim arkadaşlar. NEO'da da sizlere yapmış olduğum paylaşımlar sonucunda iğnelemeler olsa bile arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanlarda 4 saatlik hareketliliklerden sonra %30'lara varan mükemmel bir hareketlilik NEO'da da yakaladık arkadaşlar ki bu kırılımdan sonra özellikle takip etmemiz gerektiğini, kırmızı alan altı 4 saatlik kapanış hiçbir şekilde gelmedi. İğnelemeler olsa bile kapanışlar bizim için önemli olan şeylerden birisi.
Ve akabinde hareketine devam etti ve 56 bölgesine kadar ilerledi. Günlükte bu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse ki 52 bölgesi ana direnç bölgelerinden birisi. O zaman kademe olarak takipte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Günlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olmanız gerekiyor. Daha fazla altcoin pozisyonlarından tekniksel veriler doğrultusunda faydalanmak istiyorsanız arkadaşlar katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.